Herkese merhaba arkadaşlar.
3, 2, 1. Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün Dimes Cool Lime deniyoruz.
Sana bir şey diyeceğim.
Evet.
Hatta
Musa'cığım, buz çıkarır mısın?
Arkadaşlar, özür dileriz. Gel şunu koyalım.
Buz çıkarır mısın ve soğusun.
Arkadaşlar, bugün ne yapacağız Elif'ciğim?
Dimes Cool Lime, bir de ben senin Elif'ciğin değil mi abla? Oturayım ben şuraya. Benim küçük suluğumu verebilirsin. Buzu arkadaşlar şimdi görünmüyor. Böyle şöyle bir yere mi ayarlayayım? Böyle bir yer olsun. Arkadaşlar, görünüyor sanırım. Aşkım, bu önce Dimes Cool Lime koyalım.
Sadece meskole bu.
Sana da yapıyorum.
Sonra buzu mu koyacağız? Yok, ben istemiyorum.
Neden? Neyse, bir bardak da yapalım. İki Ama içeceksin ha.
Hadi arkadaşlar için işte.
Beğenmesen bile içeceksin.
Hepsini.
Evet.
O zaman
Bence bir bardak da yapalım.
Ay, çok çok dökme.
Arkadaşlar, şu kadar koyalım. Çünkü hep bu kadar koyuluyormuş. Yeni aldık biz de.
Evet, bir de suyla Bir de suyla çalkalayacağız.
35 lira. Çalkalamayacağız, koyacağız. Buz koyalım içine.
Koyacağız.
1, 2, 5 tane falan koyalım. Zaten 5 tane kalmış.
Arkadaşlar, öbürkü videomda kahve yapacağız.
2, 3, 5. Musa, benim suluğumu verir misin? Küçük suluğumu. Renkli. Dolapta olması lazım.
Arkadaşlar, bu arada ablamda 3 tane suluk var. Yorumlarda isteyebilirsiniz. Ablam da size gönderir. Değil mi abla?
Yani arkadaşlar, hangini göndermem ama yenisini alıp gönderin ve istediğiniz rengi de yorumlara yazabilirsiniz.
Arkadaşlar, büyük, orta, en küçük bu. Bence ortaya alın arkadaşlar.
Pipet, cam pipet var mı orada? Baksana, çekmecede kalmış makinede mi?
Yok.
Kalmamış mı? Makineden al, yık onu makinedekinde. Arkadaşlar, hemen şunları bir doldurayım, buz kalıbını doldurayım, geliyorum. Başlatma.
Arkadaşlar, ben öbürkü videomda kahve videosu değil vazgeçtim. Futbol videosu çekeceğiz.
Arkadaşlar, ne istiyorsunuz yorumlara yazın. Ona göre çekeceğiz. Veya denememizi istediğiniz bir şey var mı? Burcu'nun yaprak sarması derseniz onu bulamadık şu an marketlerde. Getir'de de şey kalmamıştı, stok kalmamıştı.
Arkadaşlar, istediğiniz her şey değil. Biz sizi kırmayız.
Trendyol'da da yoktu.
Biz sizi kırmayız. Biz sizin için yaparız. Değil mi abla?
Evet.
Şimdi içebilir miyim?
Dur bir saniye bekle beni. Gece 3'te ASMR yapın deyin. Çiğ köfte ASMR'si yapın dedi değil. Saati göstererek yaparız değil mi?
Evet.
Ay ben bu çocuğu çok seviyorum. Bu arada bunun dibesini de yapmış, reklamını da yapmışlar.
Arkadaşlar.
Neyse hadi gel deneyelim. Bir saniye pipet vereyim.
3 dakika. Arkadaşlar Haley Fener'e girin. Orada challenge'larımız var. Abone olup like atmayı unutmayın.
Neyse, kalmamış pipet.
Arkadaşlar abone olup like atın ve bildirimleri açın orada. Yorumlara bir şeyler yazın.
İstediğiniz videoları yazın. Bismillah.
Nasıl? Arkadaşlar
Arkadaşlar limonlu suya sirke koymuşlar sanırım. İç. Musa'ya iç. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bence almayın, tadı su gibi.
35 lira mı 45 lira mı öyle bir şey ama 35 lira ya. Ben iki tane şey 45 lira verdim, 10 lira arkadaşlar.
Su gibi ya.
Zaten su var içinde, farkında mısın?
Oh.
Buz gibi böyle.
Arkadaşlar.
Hemen bitirip geliyoruz.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Bitti bu arada. Buzlar var. Bu buzları kime göndereyim? Bu mahallede varsa Çınar Mahallesi'nde gelin arkadaşlar, göndereceğim. Oyun öğreneceğim hepsini.
Arkadaşlar Halley Fener. Halley Fener'e girin. Bildirimler için abone olun, like atın. Bize de abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar Halley Fener'i boş verin.
Sizi öpüyoruz. Halley. Arkadaşlar bak. He arkadaşlar Halley Fener diyoruz ya ama bir tane L çıkaracaksınız. Halley. Halley Fener.
Halley.
Halley. Halley. Halley Fener. Arkadaşlar yarın bugüne kadar sizi 10 like yapmalıyız. Çünkü arkadaşımın yarın doğum günü. Arkadaşlar sizden bugüne kadar 10 abone istiyorum.
10 abone olursak yarın videosunu çekerim.
Evet arkadaşlar. Size teşekkür edeceğim. Arkadaşlar.
Göktuğ'a her Göktuğ'a bir iki doğdun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar her like, her abone, her like Göktuğ'a bir doğum günü hediyesi. Her abonede Göktuğ'un mutlu olması bir şey. Haydi arkadaşlar tahminlerinizi bekliyorum.
Hediye de gönderebilirsiniz Göktuğ'a.
Evet arkadaşlar yorumlara yazın ve oradan ne alırsanız alın söyleyin, biz de alırız. Bay bay. Sizi öpüyorum.